Dedi Harold Amerikalı nekine baktım enseye dedi. Yok ha baba diyor ev sahibi. Erkek falan değil diyor, kadın diyor. Her şey para değil. Ben şu an burada duruyorsam, yaşıyorsam 39 yıldır o benim kendi bileceğim iş. Kötü insanlar olduğu kadar iyi insanlar da var yaşamda.
Heh. Olmaz mı ya?
Onu diyorum işte. Beş parmağın beşi bir mi abi?
Kaza abi.
25 dolar.
25 daha mı çıktı?
Evet. Tırnak pide.
Usta gösterelim hemen. Usta babaya hediye göndermişler.
Tırnak pide.
Ramazan tırnak mı mi?
İsmi Tırnak Pide. Ne diyorum gene? Allah'ın bileceği iş. Barış da olur, olmaz da. Zaten boynu arada kalan Tayyip Erdoğan oluyor. Bizim Türkler oluyor. Türkiye'deki Türkler. Yani bir tarafa yönelmiyor. Ortada duruyor. En güzelini yapıyor. Bu tarafa gitse olmuyor. Bu tarafa gitse olmuyor. Almanya Merkel ne demiş? Başbakan kadın.
Ne demiş abi?
Otoyoldayız demiş, otobanda. Bir tarafımızda rüzgar gibi solumuzdan Çin geçiyor. Bir tarafımızdan demiş Amerika geçiyor.
Afiyet olsun baba. Elemanın biri öyle bir şey de yazmış ki bak sen şu an içiyorsun ya kahveyi. Diyor ki babayla o kadar muhabbet ettim bir kahveyle bile ısmarlamadım. Öyle yorum bile gördüm ben ya.
O yazan yorum kim yapmışsa gelsin buraya. Buradaysa veyahut da Türkiye'de uçaktan gelsin buraya. Bu aynı yere ya, röportaj yaptığımız yere o bana ikram etsin kahveyi. Bir tanesi de yazmış oraya. Yemin ediyorum. Ne diyor biliyor musun? Adama diyor söz hakkı bırakmadın diyor. Seni taş diyor. Boyuna konuşuyorsun diyor. Tamam adam konuşacak, soru soruyor tabii bana. Susacak mı? O susarsa ben nasıl soru sormazsa nasıl vereceğim cevap?
Ne zannediyor musun? Şunu istiyor adam diyor mu? Alacağım ben bu kamerayı. Tak kamerayı koydum. Sus.
Susacaksın, soru sormayacaksın.
Tamam. Hadi bir deneyelim istedim dayı. Bir dakika. Koydum tamam.
Ne oldu? Yorum oldu mu? Röportaj olur mu? Susmaktan hayret bir şey ya. <laughs>
Baba yemin olsun. Yemin olsun düşüncelerimi okuyorsun.
Ya kardeşim birisi soru sormadan iyi veyahut da kötü, olumlu olumsuz.
Resmen.
Birisi soru soracak ki karşındaki soru sorduğu zaman onun bilgisini, düşüncesini alacak. Soru sormazsa benim düşüncemi karşımdaki nasıl bilecek?
Eyvallah.
Hayret bir şey ya.
Bir de
Misal veriyorum, dinle. Bırakıyorum 50 gün, bir ay gene başlıyorum. Bak şimdi o bana sigarayı bırak diyen, quit yap et diyen kendi benden daha çok içiyor. O bana diyor tenkit ediyor. Yorum yapıyor benim hakkımda veyahut da yüzüme. Kumar oynuyor. O kumar oynuyor diyen benden 10 misli daha fazla kumar oynuyor. Atlantic City'de rastladım. Bu bakkalda o kazı kazan olayında beni tenkit eden kendi daha çok yapıyor. Onun için eleştirmem başkalarını. Başkaları da diğer kişiyi eleştirmesin.
Hayret bir şey ya. İnanmıyor musun? Bana diyor kumar oynuyorsun, kendi de oynuyor. Nasıl oluyor bu iş?
Eyvallah. Yani sen yine bir isim verme, yanlış anlaşılmasın değil.
Hepsini biliyorum ben. Benim Allah'tan başka korkum yok kimseden.
Ya o korku mevzusu değil ya. Şey olma, ayıp olmasın diyorum. Ne korkusuymuş da.
Niye ayıp olacak? O lafı söylerken ayıp etmiyor mu bana? Hayret bir şey. Senin de söylediğin.
O en çok sevdiğin komedi dizisi, film var mı? Komedyenlerden.
Yok abi. Ben korku filmi seyrederim.
Hiç.
Polisiye film seyrederim. Küçüklüğümden beri.
Korku filmi.
Scary movie and cops movie. That's it.
Scary Movie he?
Scary.
Tamam. Hangi filmler?
Unuttum. Çoğunu seyrediyordum. Evde şey
Freddy'nin kabusları vardı eskiden. İzler miydin onu?
13 Friday 13 böyle Halloween Cadılar Bayramı böyle filmleri seyrederim ben. Komik film seyretmem.
O Final Destination'ı izledin mi?
Mişimdir, unuttum şimdi.
Ama arada bir de komedi filmi izle, birazcık yumuşat kendini.
Seyretmem.
Aşırı sinirlisin baba ya.
Yani komik film seyredeceğim. Film bittikten sonra gene aynı olacağım. Ne fark ediyor ki?
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> O da soru mu? Gene eski dünyama döneceğim. Gene eski halime döneceğim. O filmde tamam rahatlayacağım, relax olacağım. Film bittikten sonra ne olacak? <laughs> Gene aynı olacağım.
Cem Yılmaz'ın stand-up şovları var. Onu da izledin mi hiç?
Yok abi.
Ata Demirer'in falan var.
<laughs> Yok abi. Aa, Recep İvedik.
Abi onları izlemen lazım senin ya. Güzel.
Bir iki defa baktım onlara.
Bakarsın Cem Yılmaz bizim video dediler. Cem abi kusura bakma ya şimdi seni bütün dünya alem tanıyor ama bizim Nezih Baba tanımıyormuş. Senin videolarını Nezih Baba'ya izleteceğim. Onu yumuşatacağım. Çok sert abi yani. İyi bir insan, kötü bir insan değil ama çok sert. Gördüğünüz gibi bakışları bile adamın <laughs> ciğerlerini yakar.
İnşallah, inşallah.
Bu bakışları değiştireceğiz baba. Uyar mı? Sana ben WhatsApp'tan Cem Yılmaz'ın bazı küçük bölüm bölüm şeylerini göndereceğim. Onları izleyeceksin. Hem çok hoşuna gidecek hem de seni böyle birazcık gevşetecek.
İnşallah.
İnşallah. Bu yorumu yapacak olan kişinin kim olduğunu da sorma çünkü ben de bilmiyorum. Bu senin birinci videonun altında var ya, bir ara ben Koreli kızdan falan bahsetmiştim senin.
Evet.
Oraya bir tane yorumcu şöyle bir şey yapmış. O büyük ihtimalle seni beni tanıyan bir adam. Ama orada kim olduğunu biz bilmiyoruz. Çünkü doğru mu? Bunun aslı var mı? O kız erkek mi çıktı?
Ne bileyim ben.
Niye öyle bir yorumda bulunuyor o adam?
Bilmiyorum.
Sen o kızla bağlantıyı neden koparttın?
Ha?
O Koreli kız vardı ya.
Yok gelmedi. Bekliyordum dışarılarda onu. Tren gelsin diye herkes şahit o Meksikalı filan. Harold Amerikalı nekine baktım enseye dedi. Yok ha baba diyor ev sahibi. Erkek filan değil diyor, kadın diyor. Mi sana kim yazdı onu?
Kim? Söyle.
<laughs> Önümü gör söyleme. Bak şuradan çıkma nasıl?
Ama şu an kaydı diyor adam. Eğer bu kaydı yayınlarsam duyacak kaçarız.
Kapat o zaman söyleyeyim. Kapat bir an. %100 emin değilim ama 70-80 eminim.
Kim o zaman söyle dayı.
Ya tamam kapat. Duymasın kimse.
Tamam kapatma.
Söyleme ölümü gör bak. Ölüm. Kapatmadın.
Baba ben... <laughs> Baba bir şey diyeceğim bak Allah aşkına. Sen o yorumu gördün mü harbiden?
Ya göreyim görmeyeyim. O dedi çünkü herkese.
Benim en son yaptığım videoda bir söyleşte hep o travestilerden bahseden bir abimiz var. O mu yoksa? Şimdi öyle deyince aklıma o geldi. Sinan abi yoksa?
Ben kızmam. O zaten herkesin yüzüne söyledi. Bana da söylüyordu her saniye. Yalan mı söyleyeceğim sana?
Eyvallah ya.
Hayret.
O makara yapıyor sen demek ki o zaman abi.
Ya yapsın bana ne?
O zaman böyle bir şey aslı yok.
Ne bileyim abi var mı yok mu bilmiyorum.
Abi aslı nasıl olsun ya? Nereden bilsin o senin kız, görüştüğün kızla ya. O şaka yapıyor. Çok seviyor şaka.
Makara yapsın yapmasın.
Tamam o zaman sorunun cevabını aldık dayı. Bazı insanlar bir de sana şey söylüyorlar. Bazı konular hakkında Amerika'da şimdi şu fiyatlar yükseldi, bu fiyatlar alçaldı falan diyorlar ya. Ya baba niye de o zaman Türkiye'ye geri dönmüyorsun diyorlar. Zaten sadece sana sormuyorlar.
Ya bırak.
Birçok insan soruyorlar bunu.
Ya sorsun sorma.
Sen ne diyorsun? Hayır, cevap olarak ne diyorsun?
Her şey para değil. Ben şu an burada duruyorsam, yaşıyorsam 39 yıldır o benim kendi bileceğim iş. Gidip gitmeme temelli veyahut da yani ailemi ziyaret etmek.
Bu arada çalışmalarını takip ediyoruz dayı. Nasıl bugün bir şeyler çıktı mı?
Bakmadım daha.
Ha, baba hazır bu işe bakın. Şu son 3-5 günün hasılatı ne kadar bu arada?
Yok abi bir şey.
Bizim o kasada çalışan çocuk var ya öteki dükkanda.
Aha.
Bazen geliyor baba diyor. Çat çat 100 dolar, 150 dolar. Her iki hafta bir geliyor diyor böyle. Bazen 250 dolar cash yapıyor diyor.
Abi zarar değil diyorum. Kazandığımdan çok zarar değil diyorum. Yalan mı söyleyeceğim sana? Hayret bir şey. Kaybettiğimi görmüyor millet. Söylemiyor kaybettiğimi, kazandığımı söylüyor. Hayret bir şey ya. Nasıl size?
Eyvallah ya.
Ya arkadaş ben anlamadım gitti insanoğlu. Sinan'dır işte o. Sinan'ı severim. Hemşerini.
Madem öyle sen de bir Sinan Aga hakkında bir şeyler uydur bari buradan. Bir şeyler söyle de iş kızışsın, sizi kapıştıralım.
Yok. Yok. Gereği yok ki.
Eyvallah.
Niye aram bozulsun ki? Dedi herkese, ev sahibine de dedi.
Ya bozulmaz.
Muharrem'e, Sadun'un abisine herkes biliyor. O zaman yanımızda kim varsa. Hayret bir şey. O yüz, arkadan konuşmadı ki yüze söyledi.
Sen bana en iyi arkadaşının büyük bir iş adamı olduğunu söylemiştin ama ismini vermeden bana anlatsana dayı.
Abi şu an anlatamam.
İsmi.
Kötü insanlar olduğu kadar iyi insanlar da var yaşamda.
Heh. Olmaz mı ya?
Onu diyorum işte. Beş parmağın beşi bir mi abi? Hayret bir şey ya.
Eyvallah.
Biz her şeyi, herkesi aynı tepeye koyuyoruz.
Ramzan Kareem.
Sana kimse kazandığımı söylüyor. Bak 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 bak. Hayret bir şey, ben anlamadım insanoğlu.
Ya baba ben kendisine sormadım işte. O da çalışan patronun oğlu var ya. O söyledi yani.
Biliyorum be abi.
Baba dedi iyi götürüyor malı falan dedi kendi kendine bile konuşurken. O da
Abi alıyorum oradan 40-50 dolarlık kası kazan buradan al, her yerden alıyorum.
eyvallah. Çocuğa kızma yani. Kötü bir şey konuşmadı dayı.
Yok kaybettiğimi söylemiyor ama.
Yani.
İşte problem orada.
Eyvallah. Ona ben sorarım dayı. Sorun yok.
1000 dolar kaybettim ben. Al. Git kuzenine sor.
Ne zaman? Ne zaman kaybettin ama anlamadım.
3-4 hafta evvel baktım. Kuzenine de söyledim, Yasin'e de Halit'in brother'ına. 1000 dolarlık bilete baktım. Check up yaptım. Double. Second time. İçinden de de çıktı 10-15 dolar gözümden kaçmış. 1000 dolar kaybettim ama. Abi oynuyorum ben kardeşim. Ben sana niye yalan konuşayım ya? Her koyun kendi bacağından asılır.
Babaya ben armağan aldım birkaç tane. Çok bu para değil. 10, 11, 12 dolarlık ticketlar.
Thank you, thank you.
Baba şansını dene. Bol şans.
Thank you.
Bunu yaparken, baba yaparken bu arada altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu tarz oyunları oynamıyorum. Baba kendisi oynuyor. Satın alıp ona armağanda bulundum.
Thank you.
Bakalım şansına neler çıkacak.
Birincisinde bir şey çıkmadı. Kol saati çıktı. Hiçbir şey yok.
O da 1 dolarlık bir oyun. Hemen buraya gösteriyoruz. Bakın bu 5000 dolara kadar kazanılabilecek bir oyun. Yukarıda görmüş olduğunuz iki numara var ya, 7 ile 8. Aynı numaradan buraya gelmesi gerekiyordu.
Bedava bilet çıktı. Bedava bilet çıktı.
Çıkması için. Bakalım buna öteki script'te ne var sırayla.
Bedava bilet çıktı. Free ticket.
Bu arada kazıyor onu.
Bunda free ticket.
Tamam. Bir şey var mı bakalım öteki oyundan abi.
Bunda yok.
Baba.
Bunda yok.
Zaten kazıyor o bu sırada ben burayı kaybederken.
Kardeşim benim anlamadığım tek şey. Kendim alıyorum, oynuyorum, zarar ediyorum. Ama çöpten buradan biletlere bakıyorum. Double'lar yapıyorum. Millet zaten bakmış oynayanlar. Bazen yanlışlıkla mı atıyor? Allah gözünü mü karartıyor? Efendime söyleyeyim. İngilizcesi mi yok, atıyor 100 dolarlık bileti çöpe. Yanımda da kimse yoksa ne oluyor? O benim cebime giriyor. Ama yanımda oynayan atmışsa onu, şahit olmuşsam veriyorum. 500 dolar bile olsa. Beni bilen biliyor. Ama kimse yok. Benden evvel gelmiş, oynamış, atmış yanlışlıkla 1000 doları oraya, o cebime giriyor.
Aslında ben dayı şöyle yandan geçeyim de oynarken çekeyim dayı. Bir dakika.
Buna 25 dolar çıktı. 25 dolar çıktı bak.
Çıktı mı?
25 dolar işte.
Tamam işte göster şöyle yanlamasını da hemen bakalım ya, bir dakika.
Dur abi dur.
Ha, bakın. Babaya, babanın şansına baba her türlü yürünür. Kaza abi.
25 dolar.
25 dolar mı çıktı?
Evet.
Bak güzel bakalım nasıl hemen alıyoruz.
1 doları dolduracağım. 1 doları
Bu oyunda da şöyle bir şey var. Buradaki yazılı rakamların 1 dolara tamamlaması gerekiyor. Tamam, komple kazanmana gerekiyor diye ya. Bir dakika. Göstereyim şeylere, seyircilere. Seyirciler, babanın şansında bir tane 25 dolar çıktı. Burada 50 cent 50 cent görüyorsunuz ya. 101 dolar oldu.
geçmiş o.
Ha, buradaki rakamların içinden 1 dolara tamamlaması gerekiyor. Buradaki rakam kazanması için.
1 doların altı, 1 doları tamamlamazsa kazanamıyor.
25 dolar kazandı. Şu an baba kârda çünkü benim aldığım ticketların toplam fiyatı 12 dolar. Baba şimdiden 13 dolar kâra geçti ve bir tane de bedava ticket'ı var. Hemen baba şöyle bu tarafa gelsene. Buraya gel bak, insanlar, müşteri var ya. Gel.
Mustafa give it to you.
Ha, bread.
Thank you, thank you.
Taci, thank you baba. Burada babaya ekmek vermiş birisi.
Bak Brett de geldi.
Şey ekmeği.
Taci Beyti'den geldi.
Ha, Taci Beyti'den bakın arkadaşlar.
Bak abi bak.
Taci Restoran'dan burada oradaki usta gösterelim hemen.
Tırnak pide. Tırnak pide.
Usta babaya hediye göndermişler.
Tırnak pide.
Ramazan tırnak mı mi?
İsmi Tırnak Pide.
Şöyle bir dokunalım abi. Taş taş taş.
Yıllar evvel eşim rahmetli olmadan evvel 7 sene yaşadım.
Bir dakika.
Restoranın arkasında.
Eyvallah.
Bizim de bu Pakistanlı çocuğa vermişler işte restorandaki babayı tanıyanlar. Babaya ulaştırsınlar diye ekmeği. Bu arada baba izlerlerse o videoda da o Taci'ye de selam söyle ya, Taci'deki çalışanlara.
Allah razı olsun hepinizden. Tekrar hayırlı Ramazanlar. Kesenize bereket. Yapanın da sahibinin de çok teşekkürler.
Sana gönderen kişi kimdi?
Herhalde sahibi olabilir veyahut da orada çalışan iki, yani çoğu Türk. Ya, bu pideleri yapan Selahattin diye arkadaşım. Bir de orada salata yapan Mustafa diye arkadaşım.
Mustafa abi de biliyorum.
Hangisini bilmiyorum.
Sahibinin de ismi söyle bari, sahibine selam söyle.
Ersin rahmetli Taci Beyti babanın ismi zaten rahmetlinin Taci'ydi. Onun oğlu Ersin de olabilir.
Sen yine de bir teşekkür et dayı.
Teşekkür ederim işte herkese.
Ya Allah bereket versin. Tamam dayı.
Thank you.
Ekmeği koyalım oraya sen hemen tak diye.
Tamam abi.
Pardon. Şu an yukarıda gördüğünüz rakam var ya 31 ile 15. Burada 31 ile 15 olması gerekiyor.
15 yok. Yok.
Var mı?
Yok.
İkisinde de yok.
Bir de bonusa bakalım.
Demek ki bu oyun.
Bonus.
Yeah.
Ha, 20 dolar da buna çıktı.
Hadi. Ha, bonus da şu alttaki 20 dolar değil mi?
İşte bak bu gösteriyor.
Tamam. Bakın arkadaşlar.
Bak bak bak. Şurada.
Bonus şey.
Kara var ya.
Baba tamam yürü. Aç aç orayı, aç abi görelim hemen. Arkadaşlar şöyle gösteriyoruz bakın bonus. Bu ne?
20 dolar.
20 dolar. Şuradaki rakam.
Ha.
Gördüğünüz gibi şunun bir 25 var.
Bonus.
Bir tane burada bedavaya ticket var. Biraz sonra şimdi onları alıp şeyde makineden kontrol edeceğiz. Hemen buraya koyalım abi onu da.
Evet.
Bir de burada 20 kağıt daha var bonustan. 20 dolar. Şöyle yapayım da.
34 dolar karım var. 12 dolarlık.
34 dolar kar. Dayı şöyle yapalım. Vallahi <laughs> kısa günün karı dayı. There you go. Bir de free ticket var.
Ha. 45 dolar cash money.
Eyvallah. Hadi makineye gidip makine çektirelim.
Tamam tamam.
Ondan sonra şey yapalım dayı.
Tamam.
Videoyu kapatalım. Daha da milleti rahatsız etmeyelim.
Gel şurada bir de bakayım. Görsün mü?
There you go. Hadi.
Gel. Bak burada göster. Bu muyum?
Hadi.
Anlamıyor çünkü.
Gör, yavaş yavaş hemen.
Gel gel gel. Gel.
Bakın göstereyim arkadaşlar.
Geç 20 dolar.
Ticket'ı koydu, 20 dolar kazanır.
Ha.
Şu an daha cash yapmadı yani. Cash yapması kasadaki makineden şey yapıyor.
Ha. Bak bu.
Bu sadece kontrol etmek amaçlı edilen bir makine.
25 dolar.
Bakın burada aşağıda
25 dolar. Ha. Bu da tek baş free ticket.
bu da şey bedava ticket. One free.
Ha. Herkese hayırlı Ramazanlar. Beni tanıyanlara, aileme Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar, sevgiler.